Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, güzel bir çarşamba gününde sizlerin huzurundayız. Bugün takipçi kadrolarını yorumluyorum. Bilmem kaçıncı bölümünde daha sizlerin huzurundayız. Umarım haftaya iyi başlamış ve iyi devam ediyorsunuzdur diyelim. Hadi gelin bir kadro kurmalara, daha doğrusu kadroları analiz etmeye gelelim. Eymon otuz bir ile başladık. Baba bu otuz birler altmış dokuzlar bitmiyor. Niye bilmiyorum böyle ya. üç bin altmış dokuz kolektif güç var. dört forvet oynuyor. Bu arada dakikayı alıntılayarak kadronuzla ilgili detayları bizle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kontrol ettiğimizde top çevirme taktiği açık bir taktik. Çünkü göbek orta saha ve D O S oyuncusu, defansif orta saha oyuncusu yok. İki tane ofansif orta saha ve dört forvetle oynuyor. Yani inşallah başarılı oluyordur. Bakıldığında para yatırılmamış bir hesap olarak görünüyor. Vurduğun gol olsun kardeşim Eymon, inşallah yaşın otuz birdir diyelim. Hemen şöyle baktığımda Fearless City. Hemen bakıyoruz kardeşimizin kadrosuna. üç bin yüz beş kolektif gücün olduğu görünüyor. Bastoni'yi baba sol stoper koy şunu. Ne olur sol stoper koy. Eşref Hakimi var gördüğünüz gibi, tanıdık oyunculardan ve oyunda prime oyunculardan diyebiliriz. Yamal, Vinicius ve Nico Williams üçlüsü. İleri üçlüyü bu arada ciddi anlamda bayağı bir hızlı kurmuş. Yani bu üçlü beni korkutur. Bu üçlü çok güçlü diyebiliriz. David Villa'yı kesecek kadar, Drogba'ları kesecek kadar iyi bir üçlü tabii ki de. Vinicius Junior'ın ve Yamal ve Nico Williams'ın yedeği olarak da süratli oyuncular var. Foden, Saka, Mbappe gibi, burada Rodrigo gibi oyuncular var. Vallahi bir şey söyleyeceğim. Bence ücretsiz kurduğu bir kadro ve bayağı da iyi kurmuş. Çağlayan'ı kontrol ediyoruz. Buradan Çağlayan'a selam olsun. Hemen kontrol edelim. üç bin iki yüz yirmi beş kolektif güç var. E, Trendyol Süper Lig paketini bayağı yapıştırmış, açmış. Gördüğünüz gibi Nwakaeme, Osimhen ve Rafa Silva'yı görüyoruz. Ablacım Rafa Silva diyorum. Palmer var. Arkalarında Makelele ve Barella'yı görüyoruz. Ama her zaman dediğim gibi bu kadar para yatırılıyorsa bir hesaba bence Showtime'lardan ziyade destansı kartları açmaktan yanayım. Çünkü gördüğünüz gibi şimdi Nwakaeme A mı gelir, C mi gelir, D mi gelir? Ama burada babacığım Philipp Lahm'la Schmeichel'ı almış. Rahat rahat zaten B performans sıkıntı yaşamayacak. Ya evladiyelik bir yatırım. Mesela gördüğün gibi Rummenigge bunlar falan açılması lazım. Bu arada kardeşimiz bayağı hepsini açmış. Yani onlar falan da var gördüğünüz gibi. Dedim içimden dedim El Nesri'yi acaba açmadım diye El Nesri'yi de açmış. Gördüğünüz gibi buraya koymuş. Vallahi vurduğun gol olsun. Yani ben de mil, daha doğrusu Trendyol Süper Lig paketinden açtım. Biliyorsunuz yayında açtık. Ama Nwakaeme ve Rafa Silva'yı almadım açıkçası. Benim için orada El Nesri babaydı. El Nesri'yi aldık dostlar. üç bin yüz dört kolektif güç var kardeşimizin kadrosunda. Sağ tarafta Olise, sol tarafta Vinicius Junior'ı görüyorum. Mbappe, Torres arkalarında Messi'yi görüyorum. Fena değil. Bu kardeşimiz de Bastoni'yi tercih etmiş bu arada. Ee, yani bilmiyorum ama Gnabry baba ya. Ablacım Gnabry ya. Gnabry yani. Pike yapan orada başka bir Gnabry ablacım ya. Diyoruz. E, Ribery'i gördük. Güzel, Ribery'i de almış. Yani oyunun etkinliklerini hani birazcık da olsa yani yapıyor diyebilirim. Burada gördüğümüz gibi iyi bir kadro. Menajeri de Xabi Alonso, vurduğun gol olsun Bebelot diyoruz kardeşimize. Yavuz Selim ya yarıda daha şey yazamadı ya da Yavuz Selimir. Selimer olabilir. üç bin yüz yirmi sekiz kolektif güç. Cristiano Ronaldo ve Lewandowski iki tane uzun adamı seçmiş ileri. Neymar kanatlarda da bir tarafta tecrübe, bir tarafta da hız var. Vinicius Junior ve Lionel Messi'yi görüyoruz. Farkındaysanız top çevirme oynayan kardeşlerimiz defansif orta saha genelde kullanmıyor. Bunun sebebini bilenler yorumlara yazsınlar. Daha mı iyi oluyor acaba, merak ediyorum. Top çevirmede bu kardeşimizde gördüğünüz gibi defansif yönü çok iyi olmayan Musiala'yı defansın önünde göbek orta saha olarak kullanmış gördüğünüz gibi. Şimdi kontrol ettiğimizde yedekleri de bayağı bu arada sağlam. Mbappe bir kere yüz üçlük Bellingham var. Haaland var. Kevin De Bruyne var. E, Nico Williams'ı bunda da görüyoruz. Havertz'i seçmiş. Baba Havertz. Havertz ne bileyim ya. Havertz'i bak seçip kullanan yok ha. Şu seçimlerde bir ne olur bir gece on ikide yayınlara gelin, bir bizi bir dinleyin arkadaşlar. Grey, Grey Wolf'a bakıyoruz. üç bin yüz altmış sekiz kolektif güç var. Oyunun hediye verdiği White'ı almış. White de çok kullanılmıyor ama pike yapan ortası var aslında ama birazcık ayaklarına galiba çok hakim olmadığı için ondan dolayı tercih edilmiyor olabilir açıkçası. Roberto Baggio var. Takımın Griezmann'la birlikte en yüksek reytingli oyuncusu olarak görünüyor. Kesinlikle Roberto Baggio çok iyi bir kart arkadaşlar. Ben kesinlikle çok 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 memnunum. Kendi hesabımda yok ama takipçilerin hesabıyla oynadığımda görebiliyorum. Hakikaten iyi bir oyuncu. Cidden yani kadroda olması gereken oyunculardan biri. Kardeşimizin yedekleri de iyi. Vurduğun gol olsun. Xabi Alonso'yu da almış. Xabi Alonso herhalde bilmiyorum ama sadece Türkiye değil dünyada oyun üzerinde en fazla alınan menajer diyebiliriz. Hem beş yüz coins'ti sanıyorum ki. beş yüz coins birazcık daha uygun geliyor insanlara. Hem de hızlı kontra atak birçok kişi oynadığı için Xabi Alonso genelde tercih ediliyor. yirmi yedi Royal'e bakıyorum, şöyle bir kontrol edelim. üç bin yüz otuz kolektif güç var. Bak bu kardeşim tam benim kafadan. Darwin Nunez'i de çektim ben biliyorsunuz. Gnabry'i de çektim. Gnabry, pike yapan orta, Darwin Nunez A denen kafa. Ücretsiz kadro kuruyorsan baba oyunun hediye verdiği kartlara çok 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 önem vereceksin. Çünkü seçme hakkı verdiğinde bir tane seçebiliyorsun. beş altı oyuncu arasından en doğruyu seçebiliyor olman lazım. O yüzden de bence bu kardeşim bilmiyorum ama bence çok iyi yapmış. Ben de öyle yaptım çünkü. Ee, Eden Hazard'ı görüyoruz. Muhammed Salah ofansif orta sahada. Jorginho, bak Jorginho tercihi yanlış bir tercih, onu söyleyeyim. Jorginho gerçekten çok ağır bir oyuncu ve orada kesinlikle iş yapmayacak bir oyuncu. Nwakaeme'si falan da var. Yedeklere baktığımızda Bence gayet iyi. Neymar bu arada normal yazılışını inan ki unuttum diyebilirim Neymar yazılışında. Kardeşimize buradan selam olsun. Oyun planı diyoruz. Aa, iki dos, bir ofansif orta saha, üç santrfor özelliğiyle üç bin yüz yirmi bir kolektif gücü var gördüğünüz gibi. Baba ben yanlış biliyorum o zaman. Baston eğer bu şekilde ters ayak burada oynuyorsa demek ki kardeşlerimin bir bildiği var. Yanlış ben biliyorum diyorum. Bu Bastoni de sağ tarafta oynuyor gördüğünüz gibi. Şöyle baktığımızda David Villa takımın en yüksek reytingli oyuncusu. Yanlarında Musiala ve e, Vinicius Junior, arkalarında da Bellingham var. Bu kadroya Mbappe girer miydi? Belki hamle oyuncusu olarak kullanmak istiyor olabilir. Isak, Kvara falan var. Foden, Wirtz bayağı iyi bir kadro kurmuş. Açık söyleyeyim hani e, bence para yatırmamış gibi duruyor. Para yatırılmamış bir hesap için gayet iyi bir kadro kurma diyebilirim. Leite bir Mustafa dört. Nasıl bir maç sonucu mu bu? Leite bir Mustafa dört. Nasıl bir şeydir bu? David Villa'yı, Mbappe'yi görüyoruz. Kenan'ı almış ofansif orta sahada sol tarafta. Vinicius sağ tarafa da Messi'yi, Kante'yi de bulmuş. Tony Adams da Vitor Baia da bayağı oyunun etkinliklerini sömüren bir kardeşimiz. Bunu kötü anlamda söylemiyorum. Gerçekten helal olsun. Bu emek isteyen bir şey. O yüzden de iyi, keyifli, sağlam, iyi, iyi olmuş yani diyebilirim. Guardiola'yı da almış. Nuno Mendes var. Yamal var. Şöyle dikkatimi çeken Gnabry'i almış. Çok güzel. Darwin Núñez. Baba sen çok iyi. Hakikaten bütün paketleri yanlamışsın. Helal olsun. Acayip bir şey. Vay, çok iyi yapmış. Ben bu kardeşimizin kadrosunu çok beğendim. Bedava bir kadroya göre Mustafa'nın kadro bayağı iyi. Helal olsun kardeşim diyorum. Ve tek Goat yediye bakıyorum. Tek Goat yediyi kontrol ettiğimizde üç bin yüz doksan iki kolektif gücün olduğunu görebiliyoruz. Yalnız kadro canavar. Ee, Vinicius var, Rummenigge var, Cantona ve Griezmann'ı görüyoruz. Rodri yanında Bellingham, Costacurta, Beckenbauer ikilisi, Vitor Baia ön taraflara top açmış ama arka tarafta da oyunun hediye verdiği kartlardan yararlanmış diyebilirim sizlere. Kante'yi de almış, Bastoni'yi de almış gördüğünüz gibi. Yani şimdi bu kardeşimizin Gnabry almamasına ya da Darwin Núñez'i almamasına bir şey çok fazla diyemem. İleri hattı yeterince iyi ama oyun sıkıştığında bir pike yapan orta, bir A delen size maçı kazandırabiliyor. Bunu unutmayın arkadaşlar diyoruz. Kardeşimizin de kadrosunu inceledik. Vurduğun gol olsun be kardeşim diyoruz. Ve şimdi yüz mil. İnşallah promil değildir o. yüz milyon mu ne bu? Anlayamadım. üç bin yüz altmış dokuz kolektif güç var. Vinicius Junior, Guti sağ tarafta. üç forvet ya beş forvet oynuyor. dört bir beş yani beş adam defans, beş adam hücum. Evet, e-sporcular da bu şekilde oynuyor ama bu kadar aralarında büyük fark olmuyor yani defans ve hücum arasında. Suarez ve Eto ikilisi, arkalarında Cantona, Kurt, yani beni, beni korkutur mu rakip olarak gelse korkutur, ne yalan söyleyeyim. Özellikle Eto ciddi anlamda korkutur. E, sol tarafta da Vinicius var. Sadece merak ettiğim kısım sağ tarafta açıkta hızlı bir oyuncusu yok mu acaba diye baktım. Evet, şöyle baktığımızda evet gerçekten de sağ tarafta böyle inanılmaz böyle dripling yapıp gitsin bir oyuncusu yok gibi duruyor açıkçası. Ama üç bin yüz altmış dokuz kolektif güç gayet iyi bir kolektif güç diye düşünüyorum. S otuz dört bugünün son kadrosu olacak. yüz kırk dokuz bin e, klasmanda derece yapmış. Bu arada bugün yayını belki erken açayım. Oha! Finali nasıl yapıyoruz? Bu arada erken yayın açabilirim. Bildirimleri açmayı unutmayın. Cumartesi günü full destansı bir kadro hediyesi için açıklamada bulunacağız. Onunla ilgili tabii ki de abone olanlar arasında bir çekiliş olacak. Detayları paylaşacağım. Hafta sonuna çok az kaldı. Neden hafta sonu? Hafta içi çünkü videoyu kaçırabilirsiniz. Okul var vesaire, herkes izleyemiyor videoları. Ama hafta sonu en azından izlenebilir diye cumartesi ertelemiştik. Bunu da açıklamıştım biliyorsunuz ki. Kardeşimizin kadrosunu incelediğimizde bu arada birçok oyuncu bende de var. Bu Neymar var, Messi var, Rummenigge, Eto, Matthäus, Seedorf, bunların hepsi bende var. Turan bende, diğer Turan var. Ee, Bergamot'u e, açıkçası Bergomi'yi açmak isterdim. Bizim Bergamot çayını. Ama ona coinsimiz yetmedi. Bu fonda var bende bu arada. Mbappe, Romario bu arada gerçekten yedekte bile üç tane yüz altılık oyuncu var. üç bin iki yüz altmış beş gayet iyi bir kolektif güç. Vurduğun gol olsun diyeceğim ama rakiplere de biraz ayıp olmasın. iki üç tanesinden biri olsun bari. Dostlar bugünkü videomuz bu kadardı. Gece yayında bir aksilik olmazsa yeni aldığım kolla arkadaşlar. Şuradan şöyle bir göstereyim mi? Yeni bir tane kol. İyi ki bu kolu aldım çünkü öbürünü bak yarım gösteriyorum. Hepsini göstermeyeceğim bu arada. Akşam bakarsın. İyi ki bu kolu aldım çünkü diğeri büyük ihtimal kırıldı biraz önce. Dostlarım izlediğiniz için çok sağ olun. Bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.